Hadi Azra. Azra abin seni geçti aşkım. Abin seni geçti anneciğim. Buradan.
Ben de bundan.
Azra hadi anneciğim. Abin geçti gidiyor.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Kardeşin geldi hadi bakalım.
Anne burası ne ya?
Ne aşkım? Bak şimdi buradan geçiyoruz. Abini yakala, abin seni geçti.
Yedi mi? Yok.
Abisi hadi seni yakalayacağız. Az kaldı. Koş Azra, abin gitti anneciğim, gitti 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 gitti. Çıkabilir misiniz buradan? Poyraz. Poyraz buradan değil. Oradan mı çıkacaksın?
Ne?
Nereden çık biliyor musun?
Burada.
Azra? Çıkabiliyor musun aşkım?
Abi hadi başlayalım.
Kay bakalım Azra. Poyraz çıktın mı aşkım? Tut ipi anneciğim.
Anne.
Anne.
Sen yine mi çıkıyorsun Azra?
Anne. Elimi tut.
Gel bakalım, tut elimi. Elimi tut. Tut bakalım. Evet, abin oraya koştu. Sen de koş.
Hangi ya?
Hadi yakala abini aşkım, yakala. Hadi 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 Azra. Hadi Azra.
Hadi Enes gelirsin. Ben çok korkuyorum.
Hadi Azra.
Bu Poyraz nerede?
Poyraz inmiş gitmiş anneciğim.
Ne?
Abin bizi geçmiş. İn hadi, in hadi, in. Hadi kız.
Nereden ineceğiz?
Buradan ineceğiz.
Hı?
Buradan ineceğiz.